Merhaba, ben Doktor Ülkümen Rodoplu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konu son günlerde en büyük halk sağlığı sorunlarından bir tanesi. Duman zehirlenmesi ya da soba zehirlenmesi. Nedir soba zehirlenmesi ya da duman zehirlenmesi? Onun içinde ne var da biz zehirleniyoruz? Burada aslında önemli olan konu bizi zehirleyen karbonmonoksit gazı. Karbonmonoksit gazı kokusuz, renksiz ve tatsız bir gaz. Nereden çıkıyor? Sobalarımızı yakmak için kullandığımız odun, kömür var ya, işte buradan çıkan gaz karbonmonoksit gazı. Sessiz ölüm. Farkında bile olmadan evin bütün bireylerini etkileyebiliyor. Evin bütün bireylerinin zehirlenmesine ve hatta ölümüne bile neden olabiliyor. Biz soğuk kış akşamlarında bütün Anadolu'da camı, pencereyi sıkı sıkı kapatıyoruz ya. Bazen hepimiz birden aynı odada üşümeyelim diye yatıyoruz ya. Hani sobayı da söndürmüyoruz. Ya da sönmüş olsa bile o kovasının içinde kalan hani o artığı külü dışarı çıkartmıyoruz ya. İşte asıl facia o zaman başlıyor. O sönük odun ya da kömürden çıkan gaz, kokmayan, tadı olmayan, hatta dumanı olmayan, rengi olmayan o gaz karbonmonoksit gazı. Karbonmonoksit gazı bizim vücudumuzdaki hemoglobini çok seviyor. Gidiyor ona bağlanıyor. Hemoglobinle vücudumuzda hücrelerimize oksijen taşıyan madde o kadar önemli ki o az olursa kansız oluyoruz. Yani bütün hücrelerimizi besliyor. Demek ki karbonmonoksit bizim oksijenimize ortak oluyor. Hayat molekülü olan oksijenimize ortak oluyor. Bizi öyle zehirliyor. Ne yapar? Belirtileri nedir o zaman zehirlendiğimizde? Her yeri etki altına alır. Önce hafif bir bulantı, baş dönmesiyle başlar. Halsizlik, yorgunluk olur. Hele gece uyurken bunların hiçbirini fark etmeden sabaha bazen yaşamımızı yitirmiş olarak bile uyanabiliriz. Peki karbon monoksit zehirlenmesi nasıl korunuruz? Nasıl buradan kendimizi kurtarabiliriz ve hayat nasıl kurtarabiliriz? Birlikte düşünelim. Sıkı sıkı odayı, camı, pencereyi kapattık ya, kapıları. Hiç hava girmesin diye. Gelin şunu yapalım korunmak için. Soğuk kış akşamlarında soba yaksak bile pencereyi, kapıyı hafif aralık bırakalım. Yani karbon monoksit zehirlenmesinin aslında panzehiri temiz havadır. Yani oksijendir. Kapıyı, pencereyi hafif aralık bıraksak bile bu bize yeter. Peki şüphelendik. Sabah kalktığımızda evde hareketsiz yatanlar var. Çocuklarımız sanki böyle ölü gibi hareketsiz. İlk yardım olarak ne yapalım? Önce her acil durumda olduğu gibi yüz on iki ambulansı aramalıyız. Arkasından kapıyı, pencereyi aralamalı, açmalıyız. Hemen bir sonraki adımda karbon monoksit zehirlenmesine maruz kaldığını düşündüğümüz kişi, kişileri hemen açık havaya çıkartmalıyız. Ambulans gelene kadar onları mutlaka açık havada tutmalıyız. Eğer bilinçleri kapalıysa, yani hareket etmiyorlar, yaşamıyorlarsa bir sonraki adım temel yaşam desteği uygulamalarıdır. Göğüs masajı yaparak ambulans gelene kadar onları kurtarabiliriz. Ama her zaman söylediğim gibi temel yaşam desteği uygulaması yapabilmemiz için mutlak surette biz eğitim almış, sertifikalı ilk yardım, belgeli ilk yardım eğitimini tamamlamış olmalıyız. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen bu değerli bilgileri, hayat kurtaran bilgileri yakınlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir de eğer YouTube'dan gelecek olan bildirimleri açık hale getirirseniz her yayınladığım bu tür mesajın size anında ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Önce hayat, önce sağlık.